Bunlar bize yabancı değil, halkımıza da yabancı değil. Kırklar olsun, yediler olsun, üçler olsun. Fakat bu hususta yanlış bir fikre kapılmamak için bunu ilmi esaslarla, kaynaklarıyla vermek istiyorum. İşte deniyor, üçler nerede, kırklar nerede? İbn Abidin Hazretleri dindiği zaman akan sular durur. Çünkü Hanefi fukahası, İslam hukuku demek. Onun içerisinde en seçkinlerinde. Öyle bir hile kurulmuş ki o Resail-i İbn Abidin derler. Şimdi ihtisasta bunu görüyorlar. Bizim zamanımızda İslam Enstitüsü diyorduk. Şimdi ilahiyatlar. Oradan mezun olduktan sonra ayrıyeten bir eğitime tabi tutuyorlar. Ama yetişkin hocalar vasıtasıyla orada Resmil Müfti'yi okurlar. Onu okumazsa böyle fetvane veremez. Hatta beş tane muteber fıkıh kitabı olacak, öyle fetva verecek. Gelişi güzel olmaz. Ondan çok mühim. Her şeyin bir ehli var. Ehline de müracaat etmemiz lazım. Bu çok önemli bir konu. İşte konuşuluyor, görüşülüyor, şu üçlerden, şu yedilerden. Şimdi bakalım üçler olmak ne demek, yediler olmak ne demek? Çok güzel. Onu risalelerden çıkarmışlar. Fakat fihristini unutmuş. Fihristinde var. Bu üçlerin, yedilerin, kırkların geliş yeri şuradır. Esamle. Ve huve yetevelle salihin. Ve huve ve o Cenab-ı Hak yetevelle salihin. Salihleri kendisine dost edindi buyuruluyor. Burada iki hususa dikkat çekerler. Hızır Aleyhisselam bir kimseye denk geliyor. Fakat o kimseyi çok seviyor. Öyle bir kimse görüyor ki bu diyor ne kadar hoş. Bir de Hızır Aleyhisselam'ın gözüyle bakmalı. O ilahi nurla bakıyor. Şöyle bir listesine bakıyor. Öyle dosyayı açıp böyle sayfa sayfa döndürdüğü yok. O listede göremiyor. Allah'ımıza Celle Celaluhu, Ya Rabbi bir kulunu görüyorum çok seçkin, çok müstesna ama listede yok.
Acaba bu nedir deyince Mevla-i Zülcelal, ey Hızır kulum, o bizim tahtımızdadır. O bizim listemizdedir. Burada bir, Allah'ımızı seven kullar var. Keşke, keşke sevebilsek. Buna mani olan bizim nefsani arzularımız, isteklerimiz. Yoksa bizim fıtratımız, yaratılışımız muhabbet zaten. Selef-i salihin, geçmiş büyüklerimiz, geçmiş büyüklerimiz dünyevi alakalardan kurtulmaya çalışıyorlar. Nefsin arzu ve isteklerinden de kurtulmaya çalışıyorlar. Ta ki yaratılışlarında mevcut olan o muhabbeti elde etmek için. Şimdi dağlarımızdan demir, kurşun çıkardı. Bu yakın tarihte altın da çıkmaya başladı. Ve çok büyük de gelirleri oluyor. Altın çıkarıyorlar. Eğer bunu maden mühendisi olmasaydı, kazması, küreği, dozeri, greyderi ona ait artık maden çıkarmak için ne gerekiyorsa bunlar olmasa nereden çıkaracaklardı? Diyoruz ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz insanlar madenler gibidir buyuruyor. O zaman bu madenin çıkması lazım. Nasıl ki o dağdaki madenlerde e, maden mühendisleri varsa e, bizim de ilahi mühendislerimizin olması lazım. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir, Allah'ımızın emirlerini bildirme yönü var. Daha sonra devlet reisliği yönü var. Bir de ruhani, Sıddık-ı Azam gibi, Ali Efendimiz gibi radıyallahu anhüma, diğer ashab-ı güzinin ruhani yönlerini geliştirme özelliği var. Bunu nasıl yapacağız? El ulema varasetül enbiya. Alimler nebilerin varisleridir. O zaman bunlar bunu çıkaracak. Allah'ımız Sıddık-ı Azam'dan başlıyor. Daha sonra bütün şartlarının yerine gelmesi icap eder. Ve bizzat Risalet Pena Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem tespit ettiği insanlar çıkarıyor. Aslında siz bunu çıkarıyorsunuz.
Fakat yorulup bir tarafa çekilmeyelim. Çok güzel bu madenler. O dünya madenleri burada kalır. Madencilerden çok ahirete göçenler var. Göçenler var. Ya bu adam yıllarca çalıştı, bir ömür buna harcadı, ömür harcadı, ömrünü verdi. Ya şuradan madenden birkaç tane koyalım yanına demiyorlar. Ama ahiret madeni bizimle beraber gidecek. Buna dikkat edeceğiz biz. Buna riayet edelim çünkü hepimiz öleceğiz. Şu dünyaya gelişimizde bir defa, ikinci bir geliş yok. Hem Münafıkun suresinin en son ayetlerinde geçer. Bir fırsatımız yok başka. Bak şimdi fırsatımız var. Diyelim hata işledik. Zaten hatalıyız. O hatamızdan dönmek için fırsat var, ömür var. Onun da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sabaha eriştiğinizde akşamı çok güzel ama. Efendimizin bu sözleri bizi kendine aşık etmeli. Boşuna biz şurada burada duruyoruz. Hani geçmiş büyüklerimiz kalplerindeki yersiz alakaları kaldırmışlar. E dedem buna işaret ediyor Şeyh Mustafa Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh. Elden bize ne lazım? Gıybet etmeyin gözüm, ağarsın iki yüzün, siyah yüzü sevmezem ne lüzumu var? Yani şu madenleri çıkartsak, maddi olan madenler bile osmiyum diye bir maden grubu var. Bir gramı bir trilyon dolar. Yani insan böyle mi? Bir gramı bir trilyon dolar. İnsan, eğer biz bu madenleri mürşidi kamillerimiz vasıtasıyla dedikleri esaslara dikkat edersek, beş yüz dıştan buyuruyor. Bu bir şey değil, bu hiçbir şey değil. beş yüzde işten lafzayı celal okuyun. Ne ki bu? Sami Efendi Hazretleri askerlik döneminde beş bin lafzayı celali okumadan yatağına girmiyor. Örnek bize. Hep gafletimiz. Bu madenin çıkması lazım. Cezbetün min cezebatir rahman tuvazi amele sakaley. Keşful hafada geçer. Kaynağı nedir? Orada hadisler ifade edilirken hadis-i şerifler ravileri var. Kim rivayet etmiş? Ve onların sıhhat derecesi de yazdı zaten.
Bu ilim ehlinin de elinde bulunan eserlerdir. Orada geçiyor. Bir cezbelinin göz açıp yumuncaya kadar ki ameli insanların ve cinlerin ameline denk. Ya bir madenin bir gramı bir trilyon dolar yaparsa bu ne ki yani? Bu öyle değeri ölçülemeyecek bir kıymet. Efendim bu madene girmişken içinden zor çıkacağız bunu. Çünkü bütün imanda bu maden var. İbadette var, ahlakta var, muamelatta var. Asıl maden muamelatta. Bazen çıkarıyorlar. Bizim orada biraz fazlaca madenle uğraşırlar. Çünkü her tarafı maden. Şimdi de altın madenleri tespit ediyorlar. Her dağa bakmıyorlar. Önemli olan madenlere bakıyorlar. Önemli olan. Burada ibadet ve taat. Biz iman dedik. İmanın tasdik yönü, tahkik yönü. Semenül cenne la ilahe illallah. Cennetin fiyatı nedir? Kelime-i tevhid. Yalnız cennetin de dereceleri var. Avam cenneti var. Has insanların cenneti var. Ehassül has. Daha da seçkin kimselerin cenneti var. Buyuruyor ki cennete giren de pişman olacak, girmeyen de. Girmeyen zaten pişman. Giren neden şu makamlara gelemedik diye. Ashab-ı Güzin efendilerimize böyle çok ağlayanlar oldu. Ya Resulallah, siz mürseller makamında, yani peygamberlik. Biz ise aciz kimseleri sizi göremezsek ne olacak diye. Bak cennetin kademeleri var. Cennet deyince hatırımıza ne gelir? Me'kulat ve menkuhat gelir. Yemeler, içmeler ve nikah. Bir de cennetül maarif var. Bunun için Esad-ı Erbili Hazretleri insanın gönlünde öyle bir cennet var ki buyuruyor, maddi cennetlerin çok üstünde diyor.
Bunun için Yunus Emre de söylemiş ya rahmetullahi aleyh, cennet cennet dedikleri bir köşk ile birkaç huri, İsteyene veranları bana seni gerek, seni. Bayezid-i Bistamiler bu cennete talipler. Onun şahsında günümüzde bulunan ve geçmiş arifan-ı ilahi bu cenneti istiyor. Nasıl istiyor? Diyorlar ki senden seni isteriz ya Rabbi. Bunu şöyle bir tefekkür edelim. Ne demek senden seni isteriz ya Rabbi? O zaman marifetullah bunun belirmesi gerekiyor. İbadetimizde, ibadetimizde bir ubudiyet yönü var. Abdiyet, ibadet yönü var. Bir ubudiyet yönü var, bir de ubudet yönü var. İbadetin esrar yönü var. Biz bir şeyler anlamak istiyoruz. Evet, bunlar sıralanıyor. Ama böyle basitçe ifade edilecek gibi değil, çok büyük manalar içeriyor. Ne demek ubudet? Biz önümüzde bu su var. Bu su var. Ne yapıyoruz? İçtiğimizde hemen su olduğunu biliyoruz. Eğer bir vişne suyu olsaydı onu da bilirdik. Portakal olsa onu da bilirdik. Bak bunun tadını alıyoruz. Ama yaptığımız taatin, mesela Allah diyoruz Celle Celaluhu. Bunun taatin, bu Allah deme zikrinin tadını nasıl alacağız? Bunun tadını mezkurla alacağız. Zikrettiğimiz Mevla ile kurduğumuz alakadır. Gönle inen nurdur. Yani böyle yaşayıp gitmektense bu nasıl bir yaşantı? Bu nimetlere ermezsek bu yaşantıya ne derler? Bunu Kudüs-ü Veli Hazretleri desin, biz demeyelim. Yiyip içü ben, uyumakla insan olunmaz. Bu sınıf zümre-i hayvana münasip. Hüdayi nabit derler ya, ot gibi. Değil. Verilen esrar insanlara çok büyük. Okuduğumuz ayet-i bunu bildiriyor zaten. Ahlakta ahlak-ı Muhammedi, ahlak-ı ilahi, ne nimetler. Diyelim bizim evimizin önünde iki tane vasıta var. Birisi traktör. Traktörün bile şimdi çok üstün olanları çıktı.
O motosiklet diyeceğiz. Şu yeni çıkan vasıtalara eş neredeyse öyle motosikletler de var. Fakat biz bunun basit olanını söylüyoruz. Belki Muratları söyleriz, serçeleri söyleriz. Bunu söyleyebiliriz. Fakat bunun yanında öyle bir vasıta var ki tarifi yok. Müstesna ki müstesna. Biz o vasıtalara değil de böyle eski kırk altı model dediler. kırk altı model arabalara binsek ne dediler? Hey akılsız. Allah sana ne nimet vermiş, senin yaptığına bak dediler. Yani biz, Allah'ımız öyle yaratmış ki bizi, çok yüksek gayeler için yaratmış. Bir tanesi yeter. Estağfurullah. İnni câilun fil ardı halife. Yeryüzünde insan Allah'ın namına hükümlerini gerçekleştirecek bir halifedir. Bunun üstün olmaz, bundan üstün bir söz söylenmez. Yani böyle bir nimet varken bundan mahrum olmak gerçekten çok ızdırap verir bize. Dönüşü de olmaz. Ahirete göçtükten sonra dönüş de olmaz. Onun için Hacı Hasan Efendi Hazretleri buyuruyor ki, hafta geçmez, tekrar gelir görüşür, letaifin danışır diyor. Bak hafta geçmez diyor. Bu madenin kıymetini bilenlerden öyle yetiştirdikleri var ki, bir hafta içerisinde buyuruyor, bütün seyri sülûkünü kalp bir madendir, alemi emirdendir, elle tutulup göze görülmez. Ruh bir madendir, sır bir madendir, hafi, ahfa. Bunları ve diğerlerini bir hafta içerisinde tespit edip eline verdik buyuruyor. Yani mahrum olmayalım yani. Büyük bir nimet. Burada nasılsak yarın orada o şekildeyiz. Bunun başka bir izahı yok. Estağfurullah. Ve tilkel cennetulleti uristumuha bima kuntum ta'malun. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yaptığımız amellere göre, taatlere göre. Yani her şey bir bedelin karşılığı. Estağfurullah. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura thumme yuczâ'ul cezâ'el evfâ ve enne ilâ rabbike münteha. Bunu bazı namaz kıldıranlarımız var. Herhalde anlamlarını çok iyi biliyorlar ki buraya gelince Allahu Ekber deyip ruku'a varıyorlar.
Çünkü nihayeti Cenab-ı Hak. Alıyor şimdi İkra. Estağfurullah. İkra bismi rabbikellezî halak halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Kellâ innel insâne leyadgâ errâhu istâne. İnne ilâ rabbiker ruc'a. Dönüş Cenab-ı Hakk'a. Bu görüştüğümüz çok dağıtıldı biliyorum, mevzu dağıldı. Fakat toplayacak olursak demek ki Cenab-ı Hakk'ın iki sınıf kulları var. Birisi Cenab-ı Hakk'ı sevenler, bir de Allah'ımızın sevdiği kullar. Belki okuyamazsak şimdiden değil, demek ki bu sevdiği kullar kamil müminlerdir. İmanda kemale ermiş, ibadet ve taatte samimi, Allah için yapıyor. Onu görür gibi yapıyor. Bak madenden misal verdik. İşte bir gramı şu kadar bir değer, bir kıymet, bir karşılığı vardır diye insanın eğer biz bu yeteneklerimizi kullanacak olursak, bunun üstünden üstün körü geçmeyip de kıymetini bilebilirsek, o zaman bir nefeslik taatine insanların ve cinlerin ameli kadar mükafat verilir. Ne büyük bir nimet, ne büyük bir ihsan. Bu usta bazı konular ele alınır. Biz buraya bakalım da madem bunu ifade ettik. Dediğimiz gibi böyle ayet-i cellelerle, hadis-i şeriflerle tespit edilmiş. Yok bunu işte bir çarıkla dolaşan, sırtında cübbesi, elinde asası ve değer verilmeyen bir kimse söylemiştir diyemeyiz. Aslında bizim gözümüzde çok kıymetli ve değerlidir. Ama bakış açısı olarak şu yalın ayak gezen dervişlerin ifadesi. Derviş kim? Derviş peygamberimizdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu tabirleri yerli yerince oturtmamız gerekir bizim. Der kapı, viş, Farsça tabir, kapının eşiği demek. Efendimiz niye öyle derviş dedik? Sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki el fakru fahri, kalbi fakirliğimle iftihar ederim.
Allah'ımıza olan acziyetini. Bunda biz zorlanırız Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz için. Bunu uygun bir dille söylemeye Cenab-ı Hak muvaffak etsin. Şunu söyleyebiliriz. Cenab-ı Hakk'a karşı yokluğunu ifade ediyor. Bunu ifade edebilmek için azameti ilahiyeyi müşahede etmek lazım. Bir namazda dahi ehlullah anlatılırken Allahu Ekber derken bayılıyor. Bizzat kaynaklarıyla ifade edilir Mevlana'mızın bir Ramazan-ı Şerif'te başında başında oruca niyet edip otuz gün sonra iftar ediyor. Ehline göre bu zor değil, yaşayamaz bilmem falan. O hale gelince soruyorlar kendisine, efendim aşk nedir? Benim gibi olursanız anlarsınız buyuruyor. Şimdi bizim o tarakta bezimiz olsa anlayacağız. Ve sonra namaza duruyor. Bir hafta, bir hafta namazda kalıyor. İşte bunların bir nefeslik taati insanların ve cinlerin ameline denk. Bir de Rabbimizin sevdiği kullar. Bunlar Rabbimizin sevdiği kullardır. En-nüceba fe erba'un ve qile seb'un ve hum meşgulune bihamlil ethkalil halk fela yanzurune illa fil hak ve lehum semaniyetu a'malin. Bunlar kırk kişidir. Bir diğer rivayete göre yetmiş kişidir. Görevleri insanların sıkıntılarını kaldırmaktır. O zaman hep sıkıntıdayız. Bu Gazze'de öyle vesaire yerlerde kaldırsınlar, ne duruyorlar? kırk binin geçti. Allah'ımızın emri olmadıkça Celle Celaluhu yapamazlar. Öyle basit ve kolay bir iş değil o. İşte veliymiş yapsın, Allah'ımız müsaade etmedikçe yapamaz. Bunu kolay ifade ederler ama o emri ilahi ile yaparlar. Onlar ancak Mevla-i Zülcelal'e bakarlar. Gönülleri, gözleri, her şeyleri Mevla'dır. Bunların sekiz tane özellikleri var. Dördü iç aleminde, dördü de dış alemlerindedir. Feemme zâhiretu fehiyyel fütüvve. Zahiri olan dört tane özelliklerden birisi şahsiyettir. Şöyle bakınca bu ne değerli bir insan, bu ne dese ben tutarım dedirttirebilmek. Yani kabul ettiriyor, kendisini kabul ettiriyor. Rabbimize kabul ettirmiş, hayırlı bir kul olmuş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kabul ettirmiş, iyi bir ümmet olmuş. Buraya Muhammed Hamidullah geldiğinde bir tarih, rahmetullahi aleyh, görmek nasip oldu iki defa. Şimdi dünyada profesör parmakla gösteriliyor. Ne konuşacak diye bekliyoruz biz. Hem İmam Hatip'te bütün olduğu gibi toplantık, hem de İslam Enstitüsü'nde konuştuğu namaz oldu. İnsanın kainatla ve melekut alemiyle beraberliğini anlattı. Şu zahir kısmımız kainatın adeta bir kopyası, ruhi cihetimizde ilahi yönün, işte bu madeni çıkarmaya çalışıyor büyüklerimizin uğraştığı bu. Biz belki çekiniyoruz, üşeniyoruz, ne diyeceğiz, bir şeyimiz yok ki. O bir şeyimiz yok ki dediğimizde görüşürsek eğer kalplerindeki nurdan belki istifade edeceğiz. Efendim bu fütüve şahsiyettir. Yani bu ne güzel insan dedirtebilmektir. Tabii insan kendisini ölçmek, biçmek istiyor. Diyor ki ben ne haldeyim? Bizim ne halde olduğumuzu anlamak şöyle bakılınca ya bu güzel bir insan, ne tatlı bir insan deyip her kavim, her görüş ona bir saygı duyuyor. Diyor ki biz aynı fikirde, aynı düşüncede değiliz ama güzel bir insan, temiz bir insan dedirtebilmektir. İslam da böyle yayılır zaten. Asıl yayılışı o. Ve tevadu, alçak gönüllü.
Vel edeb. Edep, edebin bizim fıkhımızda karşılığı sünnet-i Muhammedi'dir sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bir kısım görüşlere göre. Ve kesretül ibade. Zaten o geninde var onun. Hepimizin geninde var. O madeni çıkaramadığımızdan böyle oluyoruz. Yaratılışımız Cenab-ı Hakk'a kulluktur. Yaratılışımız İbn Abbas radıyallahu anhuma'ya göre liyarifun, Halikimizi tanımaktır. Şunun için söylüyoruz ve kesretül ibade zaten geninde var onun. D N A'sında var. Gen değişebilir. D N A'yı değiştiremezsiniz. Kopyalama yapar. Ama aslını neden yapamaz? Estağfurullah. Fetebârekallahu ahsenul hâlikîn olduğu için. Yaratanların en güzeli Mevla'dır buyuruyor. Efendim bunu tamamlayabilsek. Batini olarak iç sabırdır, rızadır, şükürdür, hayadır. Ve güzel ahlaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin ruhu tayyibelerine, ehlin ashabına, peygamberanizam ve piranizam, bütün geçmişlerimizin ruhları için bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif.